Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir beraberiz. Arkadaşlar yeni çıkan bir oyun Petrol Head oyunu oynuyoruz. Türk yapımı bir oyun. Arabalarla ilgili bir oyun. Araba sürmeyle alakalı bir oyun. Şöyle size hemen şöyle garajımı göstereyim. Sıkılmayın diye. Şöyle oyunda bayağı oynadım ben. Bayağı oynadım yani kısacası. Hemen şuna çevrim içinden oyunu göstereyim size. Yani gerçekten çok güzel bir oyun grafikleri falan açısından. Hemen şöyle oda oluşturalım, başkalarıyla girmeyeyim. Sabah var, akşam var, toplamda 7 tane harita var oyunda. Kariyer modu da var. Para kasmak için kullanıyorlar. Şu an siz sıkılmayın diye zaten dediğim gibi oyunu bayağı kastım ben. Oynadım ben oyunu. Şimdi o yüzden yüksek seviyeli bir oyuna başlayacağız. Oyunun grafiklerini zaten siz görürsünüz başlayınca. Oyun sanırım gecede başlayacak. Yok, sabahta başladı, güzel. Şöyle size gösterdim oyunun grafiklerini. Gayet güzel bir grafikleri var. İsterseniz radyo var ama şu an ben açmayacağım zaten. Hemen zaten korna tuşunun üzerinde. Tabii YouTube'da telif olduğu için açamıyorum. Neyse hemen şöyle bir arabamızı sürelim. Oyun öncelikle çok ağır bir oyun. Onu bir söyleyeyim ben. Grafik kalitesi. Ben Ultra'da oynayabiliyorum. Ama her cihaz oynatamayabilir. Bunu baştan söyleyeyim. Fazla alan kaplayan ama güzel bir oyun. Türk yapımı olduğu için daha da güzel oluyor. Tabii ki de. Hemen şuradan bir basacağım şimdi gaza. Oyun sesini birazcık kıstım. Sizin kulağınızı rahatsız etmesin diye. Hemen şu şekilde. Farklı farklı kamera açıları var. Ama arabalar mesela her arabada olmasa da bu arabanın içini fazla beğenmedim mesela. Çok parlak, çok göz alıyor. Oyunda hasarlama modeli yok. Olsaydı da zaten büyük ihtimal kötü olurdu. Yani açıp kapatma olsaydı, en azından olsaydı, açıp kapatma olsaydı o da çok. Oyunda farklı farklı haritalar var. Onları şimdi göstereceğim. Hemen şurada hızlanalım şöyle. Zaten şu an elimdeki araba çok hızlı bir araba. Oyunun en hızlı ikinci arabası. Birinciye sahip olmak tabi gerçek para gerektiriyor. Zaten bu da gerçek para gerektirmiyor. Alınabilecek bir araba. Hızlanma süreleri var. Dediğim gibi fazla hasar modellemesi olmuyor. Neonları falan kendiniz ekleyebiliyorsunuz. Modifiye seçenekleri var. Jantlar, lastikler, ışıklar.
Onları kendi isteğinize göre değiştirebiliyorsunuz. Şöyle haritayı da gösterdim size. Tabii şu an oyuna güncelleme geldi sanırım. Ben güncellemediğim için haritada sıkıntı olabilir. Oyun en çok güzel şeylerinden birisi de gaza mesela yarım basabilmek. Mesela o diğer karşılaştırdığım oyunlarda yok. Yani diğer oynadığım oyunlarda, tabii siz bilmiyorsunuz oyunları. Oynadığım oyunlarda yok. Yani yarım basmak, mesela şu an yarım basıyorum. Güzel. Oyunda polis de var. Yani isteyip açık isteyen diyor harita kurarken. Yani önden hızlı geçtiğiniz zaman sizi kovalıyor. 5000 lira cezası var yakalarsa. Burada polis yeri. Üstteki barda olduğu zaman o polis sizi otomatikman yakalamış oluyor. Kırmızı olarak da olursa. Yeşil olarak oluyorsunuz. Ben rahat rahat kaçarım. Gaza bile basmıyorum şu an. Tabi çarpmalar olacak bu hızla gidersek. Gördüğünüz gibi yetişti. Yetişsin zahmet olmazsa da. Ama birazcık yapay zekanın iyileşmesi lazım. Yani bayağı kötü şu an. Sağa sola çarpıyor. Ben hemen şuradan şöyle geçeyim. Onun kafası karışır zaten. O zaten düz yoldan gitmek zorunda olduğu için arkadaşlar sıkıntı olmuyor. Ama şöyle geri vites alamadım ya. Geldi bizimki. Ya zaten kaçamazsanız bile ışınlanma kullanarak kaçabiliyorsunuz. Onu da size göstereyim. Birazdan. Burada olmaz zaten, buraya spawn oluyoruz. Başka bir yere gideyim. Yakınlaştığımızda böyle ses kötüleşiyor, onda düzelmesi lazım. Yani düzeltirler de daha oyun çıkalı fazla olmadı. Hemen geldi. Ben birazcık daha uzaklaşayım. Size ışınlanmayı göstereyim. Sol üstteki ayarlar kısmını görüyorsunuz zaten. Sol üstte ayarlar var. Hemen şuradan kurtarmaya tıkladık. Direkt kurtulduk yani şu an polisten. Yani tabii yine kaçmanız gerekiyor. O size yaklaşırsa yakalayabilir. Haritanın yerine bakacaksınız. Şu an harita düzeldi. Burada da görevler var. Görevleri yapabilirsiniz. Mesela burada bir görev var. Ama yapmayacağım tabii ki de. Gerek yok.
Gördüğünüz gibi üstteki yeşil barda oldu. Kurtulduk polisten. Şöyle size oyunda beğendiğim yerlerden bir yeri göstereyim. Buradan daha da çıkabiliyorsunuz. 4x4'lerle falan. Oyunda her tür araba var. Süper sporttur, lükstür, hızdır. Yani bunun gibi. Arazi araçlarıdır. Hepsi var. Hepsinden de birer tane paralı olanı var. Petrol Head Club diye geçiyor. Ben gördüğünüz gibi zaten onu satın aldım. Evet, yani burası güzel bir yer. Oyunda genellikle kendi kendine hikaye oluşturup oynamayı sevdiğim için güzel. Bu arada oyunu düşük ayarlarda oynarsanız şu deniz bu kadar iyi gözükmüyor, haberiniz olsun. Şuradan denize de girebiliyorsunuz. Ha, oraya girmek birazcık şu an saçma olacak sanırım. Ya isterseniz deneyeyim girmeyi. Oyun arada bir drop girebiliyor. Hemen şuradan girmeyi deneyelim. Gördüğünüz gibi girdim. Polisten kaçmak için de burası çok iyi oluyor. Araba suya girince de bir şey olmuyor. Bence bunu da düzeltmeler lazım. En azından bir suyun dibine ışınlayıp 1-2 dakika motorun durması lazım. Kuma inince veya suya girince zaten gördüğünüz gibi arabanın hızlanması da azalıyor. Onu gerçekçi yapmışlar. Mesela 160-170 ile gidebiliyorum maksimum. Mantıklı olan da o zaten. Mesela buradan geçemeyeceğim. Şu an kurtarma kullandım. Sizi şimdi başka bir arabayla başka bir haritaya yönlendireceğim. Hemen arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Şöyle size garajımı gösterdiğim her türden araba var. Atölyedeki modifiye seçenekleri de göstereyim hemen. Boyama var. Arabanın her yerini boyayabiliyorsunuz. Farklı farklı. Vücut, teker, farları, kaplama var. Böyle çıkartma ekleyebiliyorsunuz. Farklı yerler plakayı değiştirebiliyorsunuz. Sireni ekleyebiliyorsunuz. Jantları değiştirebiliyorsunuz. Bir de neon ekleyebiliyorsunuz isterseniz. Süspansiyon ayarlayabiliyorsunuz. Ya da böyle motoru güçlendirebiliyorsunuz. Neyse, ben hemen şuradan bir 4x4 seçeyim. Arasına geçelim. Dediğim gibi şarkı açardım ama açamıyorum şu an.
Hemen şuradan oda şifresi yazacağım. Arkadaşlarım aktif yani oyundaki arkadaşlar. Onlar girmez yani. Hemen şöyle oyunu başlatalım. Evet arkadaşlar, oyun şu an başladı. Şuradan arabamızı çalıştıralım. Şöyle gördüğünüz gibi arabanın markası Mercedes. O da parayla alınan araçlardan. İsteyenleri şöyle içeriden de süreyim biraz. İnerken içeriden süreyim, çıkarken dışarıdan sürerim. İçeriden sürmemi isteyenler de olacaktır. İsterseniz mesela buradan uçabilirsiniz de. Hızlıca gelip ben yavaş yavaş gerçekçi sürmek istiyorum. Araba sallanmalar falan gerçekçi güzel yapmışlar. Tabi siz şu an arabanın sesini duyamıyorsunuz fazla. Birazdan dışarıdan sürdüğüm zaman, hatta şu anda süreyim. Dediğim gibi oyunda farklı farklı haritalar var. Drift harita, özel bir drift haritası var. Onu da size bir dahaki videoda göstertirim. Genellikle oraya ben Mustang ile giriyorum. O araba fazla ittiremiyor ama güzel drift çekiyor. Kayıyor yani araba. Farklı 4x4 arabalar da var zaten. Mağazada bir sürü araba var yani. 150'den fazla araba var sanırım. Saymadım tabii ki de. Zaman kaybetmeyelim öyle şeylerle. Kuş sesi falan da geliyor oyundan. Ormanın haritasına girdiğiniz zaman. Hatta sadece ormanda değil, çoğu haritada var. Mesela o arabanın her yeri gücü yetiyor diyeceksiniz. Şu an mesela buradan çıkamayabilir. Çünkü fazla hızlı gelmedim. Aslında çıkar. Aynen. Zaten o sol taraftan çıkamam. Oradan hiçbir araba çıkamaz hızlı gelmediğim sürece. Mesela bu da şu an çıkamadı. Buradan hemen şöyle gaza basalım tekrardan. Aşağı düşmeden.
Bu tarafta ilerliyor ama sol tarafa gittiğimiz zaman çekmiyor araba. Hemen şu şekilde çıktık. İsterseniz gerçekçi olmayıp yani eğlenmek amaçlı oynuyorsanız uçabilirsiniz de. Hemen uçalım da yani isteyenler için. Tabi taşa çarpmayacaksınız orada. Çarparsanız uçamazsınız. Neyse hemen şuradan. Gerçekçi olmak istemeyenler için tamamen bu. Yani eğlenebileceğiniz serbest takılmalı bir oyun. Kariyer mod da var. Onu da gelecek bölüm göstertirim. Oyunda farklı farklı markalar var tabi, markaları göstermiyor. Reklam amaçlı olmasın diye. Hemen arkadaşlar ana menüye döndüm. Şuradan size araba mağazasından arabaları göstereyim. Oyunda direkt bir sürü araba seçenekleri buradan bakabiliyorsunuz. Ki gerek yok. Bütün arabalardan gösterdim size. Bu şekilde arabalar var. Farklı farklı güçleri, hızları değişiyor. Örneğin bu araba gerçek parayla alınıyor. Altınla. Oyunun altın ile yani. Mesela şurada Subaru var. Tabi marka üstünde yok. Dediğim gibi reklam olmasın diye. Ambulans falan zaten yeni geldi oyuna. Üzerinde yazıyor. Satın aldığım arabaları göstermiyor bu arada. Onu özel ayarladım. Oyunda en son zaten araba bu. En hızlısı 420 yapıyor. Aslında şunu reddedemedim ya. Arkadaşlar reddedemedim. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Gördüğünüz gibi sağda ya gönderim artık istek. 420 yapıyor. Hızlanması 2.7'de. Hemen şöyle garajımdan kendi Bugatti'mi gösterdim. Hızları zaten genelde aynı oluyor. En hızlı araba zaten bu şu an elimdeki. 420 yapıyor. 2.7. Aslında aynı hızdalar. Fazla bir fark yok. Hatta hiç fark yok. Fren farkı var. Bu da 380 yapıyor. Yine 2.7, hızlanmalar aynı. Kilometreler sadece değişiyor.
Şurada da Ford Mustang'im var. Gelecek videoda size göstertirim. Bununla drift atacağım. Hemen size haritayı da göstereyim. Oyun indirebilirsiniz. Gerçekten güzel bir oyun. Şu tam olarak video haritası. Drift haritası dediğim benim. Karlı olduğu için araba kayıyor. Şimdi videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.